Herkese selamlar. Admin eventi falan olacak diyorlar. Ne demek bilmiyorum. Galaxy falan oldu lan. Buraya bir şey geldi arkadaşlar. Bu ne? Bu ne oğlum? La Parker Combination. Las Capuchino. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Heyecanlandım lan şu anda bir anda. Sirili Kat, Trileka, Brutto. Abi La Parker Combination ne lan? Ha, oğlum bu ne? Secret diyor. Aa, yukarıdan bir şey yazıldı. Hayatımda ilk defa böyle bir şey eşya alıyorum. Ve yüz otuz dört kullanmamız var arkadaşlar. Siz yokken bak ben şu ikisini aldım. Ee, bu arada bunlar part part olacak. yirmi, diyor ki yirmi tane e, update ile birlikte craft makine ve yirmi tane yeni brainrot falan diyor. Kanka ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? Semi activate dört çarpı luck. Ne oldu lan? Aa, luck bastı galiba. Size demiştim ki o ne? Kanka bu ne? O bir geldi bu. Kanka bu ne? Ben var mı? Hayatımda hiç bu. Bu ne? Çok iyi. İyi sırada tak. Aa, Lucky Block. Ama almayacağım ya. Alsam mı? Evet arkadaşlar, size dediğim gibi e, V I P aldığımı söylemiştim zaten. Roblox. Aa, taco falan. Bu taco değil mi? Evet, taco.
Lucky Block.
Evet. Bekleyin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oğlum çok iyi. Şu an hiçbir şey anlayamadım. Neler oluyor oğlum? Abi Lucky Block falan aldım. Açalım mı o zaman? E drop diyor. Tam drop. Elime aldım. Eliye de tat. Nasıl? Ne yapacağım? Kanka havadan böyle taco falan düşüyor. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Beyin mi şu an? Oğlum bu ne lan? Çok büyük bir şeyler oluyor. Aha, bu ne? Alttan bir şey daha geldi bakın. Spiderman. Harbiden oğlum Spiderman.
La Vacca Saturno Saturnita.
Oğlum.
Lan şu La Vacca Saturno Saturnita. Alacağım alacağım.
La vacca Saturno Saturnita.
La Vacca Saturno Saturnita. Bir buçuk. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Bu videolar iki parttan oluşacak. Yani galiba uzun, birazcık uzun süren bir şeymiş bu. Ee, bu videolar birazcık e, part part olacak. Yavaş yavaş keseceğim. Ee, öyle yani. Hatta şu an mesela saat yirmi iki sıfır dörtmüş. yirmi iki on dörtte bu video bitecek. Hemen ikinci video gelecek bu arada. Yani hemen part part olacak. Yok şunu yapamıyorum. Abi şunun güzelliği şaka mı? La Vacca Saturno Saturnita. Ha bu arada ikinci söyleyeceğim şey de Roblox Roblox'la ilgili bir şeyler söylüyor. Ee, arkadaşlar ikinci söyleyeceğim şey de ben de, e, ilk videoda hani söylemiştim dünya sıralamasına girmeye çalışalım diye bir arkadaşlarımla bu oyun oynamaya karar verdik ve arkadaşlarımla bu oyunu dünya sıralamasına girmeye çalışacağız. Yani bir, birkaç kişiyle ortağız diyelim yani.
Lucky Block.
Bu ne oğlum? Bak bu ne? Yani e, bir grup şey ortağız yani arkadaşlarımla ortağız daha doğrusu. E, yani öyle. Oğlum bu ne? Lan yengeçler geldi. Şunu almaya gidiyorum ben. Alayım mı bunu? Oğlum çok iyi falan. Yani o şekilde arkadaşlar. Alamıyorum. Alamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar gitti. Çok mu pahalıydı ki? Alamadım ya. Hayır. Lan ne oluyor? Sakız makinesi var. Ha vurdular bana. Aa bir şey daha geldi alttan. Oğlum alttan bir sürü şey geliyor lan.
Şu an bayağı iyi. Oğlum çok garip şeyler oluyor şu an, hala şoktayım abi. Evet arkadaşlar. Şu an az önce anlamadım ama secret geldi kanka. Secret. İlk secretimiz. Oğlum çok iyi. Çok çok kalkmış. Abi çok iyi değil mi? Al Lucky Block. Bunu hala açamıyorum. Bunun mantığını anlamadım ben ya. Peki ben bunda nasıl bir craft diyor ama anlamadım ki ben bunu. Kanka La Parker Combination ne ya? Brutto Galilito Salomon böyle bir şey diyor. Las Capuchinas. Çok garip şeyler var. Kanka hiç secret falan gelmedi değil mi ya başka? Ben hiç görmedim de. Bir de gene de bakalım. Şu an. Oğlum ekran falan titriyor. Ne oluyor? Abi şu an hala ben Secret'in etkisindeyim. Bayağı iyi ilerledik ya. Abi. Semih. O ne lan?
Cappuccito Satanito.
Oraya bir şey geldi. Harbiden. Bu ne oğlum?
Los Tralaleritos.
Semi'nin bir Semi bu oyunun yapımcısı değil mi? Bu ne şimdi, ne yapacağız? Çal hırsızlık diyor. Çalalım. Çal çal çal. Hop çalıyorum şu an.
Los Bombinitos.
Şu an gerçekten çalıyorum. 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 O ne? Orada bir şey var. O ne? Los Trolleri. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar.
Los Tralaleritos.
Trolleri. Arkadaşlar şu an bütün motiflerimi satacağım galiba. Zorunluyum. Şu an acayip heyecanlandım arkadaşlar. Acayip heyecanlanmış durumdayım şu an. Abi iki tane secret gördüm, şaka mı? Ve ikisi şu an benim bunların. Bu ne? Az önce görmüştüm. Lucky Block. Abi bu ne?
Lucky Block.
Lucky Block. Ha, abi ben sesi açayım mı? Arkadaşlar kusuruna bakmayın. Sesi açmak zorundayım galiba. Çünkü gerçekten acayip fena. Secret gelince galiba sesi duyuluyordu diye. Oğlum gene yüz, dün bunu aynı videoda bir kez bir kere daha yaşamıştık. Evet. Benim bilgisayarım çok ses geliyor ama ya. Abi hala şu an onun etkisindeyim bu arada. Evet arkadaşlar. O bir iki tane secret'imiz var şu anda. Los Traleritos. Paramızı çektik. Ha, burası var değil mi? Ben burada ne yapacağım? Bir şey söyleyeceğim. Bunu bilen var mı? Bu ne? Anlamadım ben bunu.
Neyse. Anlayan varsa yani bunu bilen varsa yorumlarda lütfen yazsın. O ben hala şu an şoktayım ya. Arkadaşlar büyük tepki için özür dilerim. Ha ben Lucky Block almıştım. O ne? Aa. E. Açtım. İlk Lucky Block'um. Bu ne? Buraya üç yüz on üç K veriyor arkadaşlar. İyi bir şey mi? Satalım bunları. Abi hala şokundayım şu an. Abi çok iyi şeyler yaptık lan bu videoda. Hayatımda ilk defa Lucky Block ben açtım. Sesi gene birazcık kısacağım bu arada ama. Hayır o kadar değil. Yavaştan ikinci parta mı geçsem ben? Ee, ikinci part yani burada e, yani hemen yayınlanacak burada. İkisi de neredeyse aynı anda falan yayınlanacak. Hemen bu videoyu izledikten sonra hemen onu izleyeceksiniz. beş dakika falan sürecek ikisini. Zaten ikisini aynı anda falan yayınlarım diye düşünüyorum. Ha, bilgilendirme de yapayım benim gibi. Hani bu video bittikten sonra diğer video da var yani kanalıma girip izleyebilirsiniz ikinci videoyu da. Yani event event midir nedir artık bunların devam ettiği videonun devamı benim e, yani devamı hemen yani zaten yayında olacak bugün. O yüzden izleyin yani. Oğlum şu an hala şoktayım arkadaşlar. İyi bir şey mi bu arada? Yaz, yazın abi. Secret geldi iki tane. Los Tralleritos ve La Vacca Saturno Saturnito bir tanesi bir buçuk milyon veriyor abi. Çok iyi değil mi? Ve ben bu craft makineyi hala anlamadım. Böyle bir isim mi var ya? Tril Trilika Kalika bir şey bir şey bir şey bir şey. Abi çok iyi şeyler geldi ya. Baksanıza Survival'da Secret Brainrot falan, Secret Brainrot falan. Çok iyi abi ya. Bu videoda acayip fazla geliştik yani. Harbiden diyorum. Avocado o Lucky Blue alamamıştık bir tane ya. Onu keşke alabilseydik. sekiz yüz otuz yedi milyon var abi, şaka mı bu? Milyon. Arkadaşım bir B kanka. Milyar kanka. Milyar kanka bak. Üçüncü bölümden bu kadar zengin olacağımızı hiç tahmin etmemiştim bu arada. Al bunu açacağım, bunu açacağım, bunu açacağım, bunu açacağım. Ne ben ne ben ne. Bunu açacağım. Abi şu an acayip heyecanlandım. İlk defa beni böyle görüyorsunuz büyük ihtimal. Heyecanlandığımda böyle oluyorum ben. <gasps> Bu ne? Oğlum. Karotini, Bratini. Kanka satmak kırk beş K veriyor. Şaka mı kanka bu? Ben bunu satarsam diye ağlarım kanka. Satmam ki ben bunu. Hayır. Bunu satmayacağız tabii ki.
Evet, ilk part bu şekilde arkadaşlar. İkinci part e, hemen zaten kanalda olacak. E, ikinci partı kanaldaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Yani sakın unutmayın. Sakın bak. İzlemeyi unutmayın. İkinci partta görüşürüz.